Ben ve kardeşlerim adına size teşekkür ediyorum. Bizlere Diyar TV ekranlarında kardeşlerimizle buluşup sohbet etme ve sizden öğrendiklerimizi paylaşma imkanı verdiğiniz için bizlere dua edin efendim. Allah bizi utandırmasın. Allah'a emanet olun efendim.
Allah razı olsun. Dilek kardeşimiz sahabeyi anlatıyor televizyonda. Cennetin sultanları diye sahabeyi, hanım sahabeleri anlatıyor. Herkesin güzel yaptığı bir şey vardır. En güzel neyi yapabiliyorsa bilmesi lazım ki bu alemde asıl işi odur. Allah onu o iş için yaratmış. İş her ne olursa olsun fark etmez. Hangi işi güzel yapıyorsa Allah rızası için o işi yaptığında Allah'ın rızasını kazanır. O onun cennet kapısıdır, o onun vuslat kapısıdır. Bunu böyle anlamak gerekir. Dilek kardeşimiz de söylemiştim, bir kuyumcu zarafetiyle böyle sahabeyi anlatıyor. Olması gereken de budur. Hamdolsun program da gayet güzel olmuş. İlk programı izledik bugün, gayet güzeldi. Her birimize düşen asıl işimizin Allah'a kulluk olduğunu, hem kulluğu yaparken bir yandan da kulluğa davet olduğunu unutmamak gerekir. O kulluğa davette kim nasıl güzel yapıyorsa, hangi işi güzel yapıyorsa, onun o işte olması gerekir. Kapıyı açması gerekir. O kapı ona oradan açılır. Cennetin kapısı, vuslatın kapısı ona oradan açılır. İnşallah herkes neyi güzel yaptığını biliyor, gücünün neye yettiğini biliyor, ona göre çabasını, gayretini sarf edip, kulluğunu yapıp hem cennetin, hem gönlünün kapısını, hem de vuslatın kapısını kendisine açmış olur inşallah. Evet.